İzmit'te öyle bir cami var ki 3 kez deprem, 2 kez yangın gördü. Defalarca yıkılıp yeniden inşa edildi. Her yeniden inşa edilişinde mimarisi ilk günküne benzer özelliklerde yeniden yapıldı. İlk harcı Mimar Sinan koydu, daha sonra ismini veren paşa ise hain ilan edildi. İşte o cami Fevziye Camii. İzmit'in camileri denilince akla gelen ilk camilerinden biridir Fevziye Camii. 16. yüzyılda Rüstem Paşa'nın kethüdası Mehmet Bey'in ölümünden sonra onun ruhu için Mimar Sinan'a yaptırılmıştı. 1571 yılında açılan Fevziye Camii'nin ilk adı Mehmet Bey Camii'ydi. İlk yapılışında cami aslında bir külliye özelliğindeydi. Caminin yanında zaviye, misafirhane, namaz vakitlerinin belirlendiği mufakkithane, kütüphane, çeşme, tuvalet, şadırvan ve mezarlık ile birlikte inşa edilmişti. Bu yapıların hiçbiri ise günümüze kadar ulaşamadı. Fevziye Camii'ne gelir getirmesi amacıyla da çeşitli dükkan ve hamamlar inşa edilmişti. O yapılardan günümüzde kalan tek yapı Fethiye Caddesi'nin üstünde bulunan tarihi hamam. Sadece bu ek yapılar değil, Fevziye Camii ilk yapılan cami de değil aslında. Defalarca yıkılan cami ilk ve en büyük hasarını 1719 yılında yaşadı. Tarihe küçük kıyamet olarak geçen depremde kubbesi çöken cami kiremit çatılı olarak aynı konuma yeniden yapıldı. 1756 yılında çıkan yangında zarar gören cami yeniden inşa edildi. 1836 yılında çıkan bir yangın sonucu tekrar yok olan yapı, Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa tarafından yeniden inşa edildi. Ve bu tarihten sonra Fevziye Camii adını aldı. Fevziye Camii 1894 depreminde de büyük ölçüde zarar gördü ve 2. Abdülhamit'in emriyle yıktırılarak duvarları taş tuğla olmak üzere tekrar inşa edildi. Son olarak 17 Ağustos 1999 Marmara depreminde çok ağır hasar alarak kullanılamaz hale gelince yeniden inşa edilmek üzere bir kez daha tamamen yıkıldı. 2002 yılında tekrar temeli atıldı ve 30 Ocak 2004 tarihinde ibadete açıldı. Mehmet Bey Camii'ne Fevziye Camii adını veren Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa'ya özel bir yer açmak lazım. Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa, Osmanlı tarihinde adı hain olarak geçen bir kişi. Fevzi Paşa aslen Girit kökenli. İstanbul'a genç yaşta gelmiş, bir süre kayıkçılık yaptıktan sonra donanmaya girerek hızla yükselmişti. 1836 tarihinde 2. Mahmut tarafından Kaptanı Deryalığa getirilmişti. Ahmet Fevzi Paşa'nın İzmit'le bağlantısı ise işte bu dönemde başlıyor. İzmit dönemin kereste deposuydu. Gemi yapımı için kullanılan keresteler İzmit'ten temin edilirdi. Bunun yanında İzmit Tersanesi de yeniden o dönem önem kazanmıştı. 1827 tarihinde Navarin'de Osmanlı donanması yok edilmişti.
Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa'nın öncülüğünde donanmanın yeniden inşası sırasında İzmit'te pek çok gemi yapıldı. İzmit Tersanesi'ndeki bu yoğun gemi yapım faaliyeti sırasında sürekli kentte bulunan Ahmet Fevzi Paşa, 1836 yılında çıkan bir yangın sonucu tamamen yanan camiyi yeniden inşa ettirdi. İşte o günden sonra Mehmet Bey Camii Fevziye Camii oldu. Caminin açılışını ise o dönem şehzade olan, sonraki yıllarda Osmanlı padişahı olacak Abdülmecit ve Abdülaziz birlikte yapmıştı. Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa'yı Hain Paşa yapacak süreç 1839 yılında başladı. Mısır'da isyan başlatan Mehmet Ali Paşa Osmanlı ordusunu Nizip'te bozguna uğrattı. O günlerde ise Padişah II. Mahmut öldü. Yerine oğlu Abdülmecit 16 yaşında tahta çıktı. Osmanlı Devleti'nin bu zor günlerinde Koca Mehmet Hüsrev Paşa Padişah Abdülmecid'i adeta etkisi altına almıştı. Hüsrev Paşa kendisini sadrazam ilan ettirdi. Ahmet Fevzi Paşa ile Hüsrev Paşa birbirlerine düşmandı. Ahmet Fevzi Paşa o dönemde Osmanlı donanmasının başında Çanakkale açıklarında bulunuyordu. Yeni sadrazam Hüsrev Paşa Ahmet Fevzi Paşa'yı İstanbul'a geri çağırdı. Ahmet Fevzi Paşa İstanbul'a ulaştığı zaman idam edileceğinden korkuyordu. Ahmet Fevzi Paşa ise çareyi Mısır'a sığınmakta buldu. Fevzi Paşa emrindeki tüm gemileri Mısır'a doğru yöneltti ve İskenderiye'de demirleyerek donanmayı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya teslim etti. 12 yıl önce Navarin Deniz Savaşı'nda tamamen yok edilmiş olan Osmanlı donanması bir kez daha yok edilmiş oldu. Osmanlı donanmasını Mısır'a teslim eden Ahmet Fevzi Paşa artık hain olarak anılmaya başladı. Ahmet Fevzi Paşa 1840 yılında Mısır'da hayatını kaybetti. İşte tarihe Hain Paşa olarak geçen Ahmet Fevzi Paşa'nın İzmit'te yeniden ayağa kaldırdığı Fevziye Camii'nin hikayesi. Geçmişin fısıltıları arasında gizlenmiş ilginç olaylarla buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.